Dişlerimi çok sıkıyorum, masseter botoks yaptırmak istiyorum. Ancak korkuyorum ya yüzüm sarkarsa. Biz masseter botoksunu özellikle çene köşelerimizde yer alan masseter kasının gücünü azaltmak ve hacmini daraltmak amacıyla yapıyoruz. Biliyoruz ki çok fazla diş sıkan bireylerde zaman içerisinde bu kas genişlemeye başlıyor ve yüzde kare bir görünümün oluşmasına yol açıyor. Kasın hacmini azalttığımızda da yüzde bir incelme meydana geliyor. Kas hacminin azalması yüzde sarkmaya neden olur mu sorusunu hastalarımızdan sıkça duyuyoruz. Peki bu mümkün mü gerçekten? Özellikle elli yaş ve üzeri bireylerde eğer ince yüz yapısına sahipse bu kişiler, cilt kaliteleri zayıfsa ve hali hazırda bir jowling yani sarkmaları varsa masseter botoks sonrasında evet yüzlerinde sarkma olabilir. Bu nedenle hekimin öncesinde bu hastaları değerlendirip bu durumu öngörmesi gerekir ve gerekli tedbirleri almalıdır. Ancak genç ve orta yaş grubunda çene hatları da güçlüyse böyle bir risk bulunmamaktadır. Doğru doz ve doğru teknikte doğru kişiye masseter botoks uygulaması yapıldığında hem diş sıkma problemi azalır hem de estetik olarak arzu edilen bir sonuca ulaşmak mümkün olacaktır.